150 yıllık abdest leğeni, üstünün ıbrığı yok. Bu da gelin kazanı derler. Bu da 100 yılın üzerinde işlemelidir. Çok güzel yapılmış. Eskiden bu olmasa gelin gitmezmiş yani.
Kendiliğinden düşmüş geyiğin yaşı buradan belli olur. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yaşındaymış bu geyik. Markası hayvanın el üstüne gelir, oklara bağlanır. Şöyle ipinen oklara bağlanır. Bu atı dengesini sağlıyor.
Şey indireyim mi? Radyo zaten durur.
Mehmet, seni severim bak, seni kırmam. Seni severim. 700 lira o da içinde. Kaç o zaman bunlar? Hayır Mehmet. 50 lira. Ya sen bana hiç para kazandın. Vallahi yok Mehmet. Sen bana para. 50 lira. 50 lira. 50 liraya bozma ya. Yok. Baba ne diyor? Sen bozuyorsun beni.
700 diyor, ben de 650 diyorum ya.
Abi 900 lira tutuyorum. Ben buna
Osman amca.
700 lira düştüm ya. Tut. Her zaman böyle bana böyle.
Tut ya. Ya kurban pazarı 650 lira tamam.
Ya tamam ya. Evet, sen de zevkini alıyorsun ya.
Para peşin.
Sen de param olsun. Bana bak.
Aksaray'da yaşıyoruz normalde. Her hafta çevre illerde olan antika pazarlarına babamla birlikte katılıyoruz ve burada koleksiyonumuza ekleyebileceğimiz parçaları arıyoruz. Mesela bugün elimizde dönem baskısı olan bir Müzeyyen Senar plağı var. Yanımızda bu pick-up'ımızı taşıyoruz sürekli çünkü pilli ve pratik oluyor çalım açısından. İstediğimiz yerde deneyebiliyoruz bu sayede. İnsanlar da bugün biraz ilgi gösterdi pick-up'ımıza açıkçası. Yani pratik oluyor ve plakları ve radyoları topluyoruz bu sayede.
Plak çalarımız 600 lira. Kondisyonu temiz, radyosu çalışmıyor. 600 liraya veririz bu plak çaları.
Abi şimdi zaten 600 liram kaldı yani.
Ha.
Azıcık da cebimde param kaldı. Sen bunu bize 500 yap ya.
Hayır. 550 olsun.
500 iyi gibi, 500 iyi gibi.
Öyle mi?
Aynen. Ya zaten öğrenciyim ya.
5.
Herkes biliyor.
Ha, o zaman öğrenciysen sana bu 500 liraya hayırlı olsun.
Tamam abi, anlaştık.
Tabii.
100 lira da bende kalsın. Abi hayırlı olsun.
Evet, tamam.
Şu ileride de deneyelim.
Plak çalarımızı sattık. Hayırlı olsun dedik. Plak çalarımızı veriyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyoruz. Paramızı aldık.
Efendim bu dolap eski evlerde olur. 200 senelik bir evden çıkma bu.
Avanos pazarında ayda bir geliyoruz, satış yapıyoruz. Ekmek paramızı kazanıyoruz. Allah bereket versin. Müşterimiz iyidir. Fazla zorlamıyorlar. Temiz bir mühit burası. Esnaf da iyidir. Temizdir yani çok şükür.
Antikacı esnafıyım. 40 yıldır bu işi yapıyorum. Baba mesleği. Biz Nevşehir bölgemizde ayda iki kez antika pazarı kuruyoruz. Burada bizim amacımız hem antikacı esnafını bir araya getirmek, hem bu işe meraklıları bir araya getirmek, hem de ailesiyle, çocuklarıyla buraya gelenlere tarih hakkında, işte eskiden kullandığımız malzemeler hakkında bilgi vermek, bir nevi köprü olmak bizim amacımız.
Babam bize bunlardan küçükken alırdı. Birazcık ben yaramaz bir çocuktum. Bu fakir ayakkabısı diye giymemiştim. Şimdi evime dekor olarak alıyorum.
Bu Osmanlı zamanından gelme bir kültürdür. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, koleksiyonerlere hitap etmek için her çeşit tespih mevcut. Katalinler var, eski katalin objelerden yapılma. Kehribarlar var, damlalar. Osmanlı sıkmalar var, Osmanlı ateşler var. Hani her çeşit tespihler elimizde mevcuttur. Yani şöyle söyleyeyim, şu elimdeki yaklaşık yarım asırlık bir ateşi kehribarıdır.
Uçlarını kendimiz yapıyoruz, kombinliyoruz. Püsküllerini kendimiz dizayn ediyoruz. Ayrıca böyle damlalarımız var. Damlalarımız yurt dışından geliyor. Ukrayna, Litvanya, Polonya oralardan geliyor. Burada işleniyor. Ustalarımız yapıyor. Yaklaşık bu damlalar 100 sene, yani 100 sene denizin altında kalıyor, kalıplaşıyor, fosil haline geliyor. Dalgıçlar çıkartıyor, kaya şeklinde geliyor. Türkiye'de işleniyor.